Lan benim bile 9 abonem var ki.
Ne var?
Benim bile 9 abonem var.
Benim de 21 abonem var. Nasıl bilmiyorum.
Benim abonem yok.
Kerem'e vermek istiyorum o aboneleri.
Ne? Bana mı vermek istiyorsun?
Twitch'te ah be bir aralar Twitch falan vardı. Buralar kullanılıyordu.
Hala kullanılıyor bu arada.
Daha azalmıştır.
Akşamları çok izleyici oluyor.
Sen yaşlı kadınlara vuruyorsun ya İlyas. O hala devam ediyor Twitch'e mesela.
Yazık kadına ya.
Yaşlı kadını vuruyor ya.
Yok, rakip takımda olsa anlayacağız. Kendi takımında bile. Ona rağmen bu.
Kadın vermiyor ama what the fuck is going on falan demedi.
3 hafta
Kadın alışmış <laughs> oğlum, hiç takmıyor ki.
alışmış çünkü. Biz ondan önce bir video gördüm. Kadını attılar diye ağladı lan kadın.
Ya sen öyle bir kadına vurdun işte.
Kerem atmıştı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoda beraberiz. Bu videoda oyunumuza gelen modda Warwick Jungle yapacağım. Ürünler de ekranda gördüğünüz gibi. O zaman şimdi videoya geçelim. İyi eğlenceler, iyi seyirler. Like atmayı ve abone olmayı unutmazsan da sevinirim.
Almış amına koyayım sapı. Lane falan donduruyor şu an.
Ay çok iyi oynadım. Çok iyiyim ya.
Bu geliyor, bu geliyor.
Tamam ben çıktım.
Gelmiyor.
<laughs> Jungle diff yazdı adam daha.
Ben de yazacağım birazdan. Gel amına koyayım.
La daha ormanı mı dönmedim?
Bilmiyorum da.
Parmağım acıyor ya. E tuşuna basamıyorum.
Öpeyim de gel.
Olur.
Gel Türkiye'ye. Ay Türkiye.
Türkiye. <laughs>
<laughs> Samsun Türkiye'de değil de. Ya
Avaş niye adamın kafasına sıçrattın?
Demasya.
<laughs> Keşke basabilseydin Demacia'yı.
Basmadı.
Evet, sana geliyor.
Tamam.
Fizz de sende.
Tamam çıktım. Oynayabilir misin?
Fizz'i oynarım. Geldim arkandayım.
Bunlar bana oynayacak çünkü. Lan oğlum sığınma kaldı. Dur kaynı keseriz. Kaynı sana salarım. Gel.
Burada benim kaçtığım taraftan kaç. Kesebiliyorsan kes.
Gel gel. Gel sana geliyor. Pantheon'a dikkat et.
Bu yok.
Ah be.
Ah.
Olsun olsun, yapacak bir şey yok. Ultim vardı, atamadım stun'dan çıkamadığım için.
Basmıyor, Demasya bozuk.
Değiştir o zaman hocam.
Kurçukları
Biliyorum biliyorum.
Değiştireceğim. Umurumda değil.
Yetişemeyeceğim için oynamadım oraya.
Almanızı da önermiyorum Demacia'yı.
Sendeyim.
Bu yok.
Sendeyim. Bana doğru gel, ultim var.
Öldüm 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 ama.
Lan oğlum. Aha tutuldum, helalsin. Tamam sağ ol, kaçtı. Kaç.
Sal lan. Ölmeyeceksin değil mi? Niye?
Sen öldün hatta yok.
Niye öylesin ki? Niye öylesin ki? Base atıyor şimdi. Kaptım, base'de öldü. <laughs> Videoyu burada bölüyorum çünkü şu an ekranda gördüğün gibi de videomu izleyenlerin %95'i kanalıma abone değil. Eğer abone olursan çok sevinirim. Teşekkür ederim. Videoya devam edelim. Bunlar benim mavimi, redimi, Gromp'umu çaldığın için kanki.
Aga sizde. SS bu.
Ya senin ben amına... Aaaa!
Ama pis. İkiniz de pis amına koyayım.
İkimiz de öldük ona. Ya Pantheon ya. Dayan az, bana doğru gel. Evet, bana doğru gelsen kurtulmuştum ben.
Bu arada orada da. Gene de. AP direnci kasıyorum full ya. Bir de benim itemlerimin bir tane
Ha. Ben fena güçlü oldum ha.
Ejder alsana.
Tamam.
Bir hasar vuruyor amına koyayım. Tek atıyor. 17 saniye sonra gireceğim.
Bak adam atabildi.
<laughs>
Ben atamıyorum. Benim Demasya bozuk. Ben bir daha Demasya almayacağım.
Senin Demasya çökmüş olabilir mi? Bu benim maviyi gene çalmış.
Tam olarak gelmesi çok zor.
Yapma be.
Kesemem ki ben onu. Yok.
Neyse.
Hem tutma tutsa keserdim.
Tamam, bekle ben şey yapacağım. Çözeceğim. Peki. Aga sen de öleceksin. Bana gel bari.
Hatta onu keselim sen bir
Lan şey ultisi bastım yanlışlıkla. Neyse bu bir şey olmaz.
Hı.
Kendi çok çöpe gitti ya.
Ben kuleyi tutmaya gidiyorum Kerem.
Tut tut, sıkıntı yok.
Saldım seni.
China AFK kaldı zaten ya. AFK bıraktık adamı.
Hı.
Aa. Gel lan buraya. Yok ki.
Ah çalacaktım.
Niye çalmak için sıçra mı attın sen onu?
Evet amına koyayım hiç kilim yok. Ne yapayım? <laughs> 75.
Terbiyesiz ya.
Ulaşa bak.
<laughs> Ulaş eziyet çekiyor oğlum.
<laughs> Ulaş.
Orospu çocukları.
Ulaşım. Ulaştım çocuklar.
Evet arkadaşlar, videomuz burada bitiyor. Videoyu buraya kadar izlediysen zaten video hoşuna gitmiştir. Bir beğenini alırım. O zaman şimdiden teşekkür ederim.